Programlar inşallah açıldığı gibi gezeceğiz tüm köylerimizi.
AK Parti Meriç İl Genel Meclis Üyesi İbrahim Dalkıran, Meriç Muhtarlar Derneği Başkanı Müjdat Uludağ ile Meriç İlçe ve köy muhtarlarından oluşan heyet, yapılan Edirne 7. Olağan Kongresi sonrası güven tazeleyen AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba'ya hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yukarısı kalabalığız diye buraya aldık.
Var, su başına alacak dere boylarında 304 tane su aldı. Ahırlarını su alan var, evleri su alan var.
Sonra çıkacak bu
Kanalizasyonları eski zaten köylerdeki. Ona zaten özel idare peyderpey bakıyor. Çok eski yapı olduğu için
Sizler vesile oluyorsunuz, sizler aracı oluyorsunuz. İnşallah bizler de sizlerin taleplerini yerine getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. İbrahim abi sağ olsun, o elinden geldiğince. Güzelmiş rengi.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok naziksiniz.
Öncelikle bu toplantı için bugün zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Estağfurullah.